Bu ağaçtan dökülen yapraklarda kayıp olan ve ölen kişileri temsil ediyor.
Büyükelçi Denizli'mize hoş geldiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Valimize, başkanımıza gurur duyuyoruz. Deniz için yapmadıkları şeyler yok.
Sağ olun, çok sağ olun.
Ama özellikle bu Azerbaycan'ın bu olayı içinde çok büyük hassasiyet gösteriyorlar.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun onlardan.
Sizin karşınızda da baş əyiriz her zaman.
Saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun.
yedi sekiz
Allah şəhidlərimizə rahmet eləsin. Amin. Amin.
Karabağ'daki ve Hocalı'daki Ermenilerin yaptığı o yirmi beş Şubat yirmi altı Şubat'a bağlayan gece o yıkıma, yıkımı temsilen böyle bir dekor hazırladık. Burada da aynı şekilde.
Onlar Erməniler. Bizim o caminin tam üstün dağılıb içində Allah göstərməsin. Domuz görürlər. Bax bu bunların yaptığı işler bu.
Biz Müslümanlar aynen öyle.
Bu ifadeyi bizzat işkence yapanlardan bir tanesi, bize niye işkence yapıyorsunuz dediğinde esirlerden bir tanesi, siz Türksünüz onun için size işkence yapıyoruz diyor. Bu e,
Olduğunu iddia eden Ermeni bir asker ve aynı zamanda doktor. Ermeni askerlerinin bir Türk gencini pencereye çivilediğini gördüğünde kendisi de bir Türk gencinin derisini soyup kaç dakikada öleceğine bakmıştır. Daha sonra ise aynı soydan olduğunu düşündüğü için köpeklere yem etmiştir. Aynısını akşama kadar üç dört Türk gencine daha yaptığını ve bundan pişmanlık duymadığını, kendisinin hümanist bir doktor olarak görevini yerine getirdiğine inandığını kitabında bizzat yazmıştır.
siviller e, Ağdam'a ormanlık yollardan ulaşmaya çalışıyorlar. Fakat Ermeni çeteleri aslında oraları kapatmış ve bekliyorlar. E, gelen masum ve sivil insanlar e, birçoğu Ağdam yolunda katledilmiştir.
O on altı kilometre bir yol.
Bunları öldürmüşler.
Bu o değil mi? Yol dediğiniz o yol. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Görüntülerin aynısı Kıbrıs'ta.
Müsaade ederseniz öğrencim şu bu sene yaptığımız panoyu, panoyu anlatsın.
Ee, bu pano Hocalı soykırımının yirmi dokuzuncu yıl dönümü için hazırlanmış bir pano. Burada gördüğünüz isimler de e, katledilen altı yüz on üç kişinin isimleri. Bu ağaçtan düşen yapraklarda ölen ve hala ulaşılamayan kişilerin
Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. Öğretmenlerimizin de yardımıyla dört sene önce yapıldı. Resmimizde gördüğümüz karanfiller, yasımızı ve bayraklarla birliğimizi
Şeyde çok büyük emekleri var öğrencilerin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
O öğrencilerimize biz bu duyguyu veremezsek gelecekte bu meseleye sahip çıkacak insanları bulamayız.
Doğru. Eyvallah.
Gayemiz buydu zaten.
Hocam Allah sizden de razı olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bu altı kişi yaptı bunu değil mi?
E, altı kişi öğretmenimiz e, de rehberlik yaptı.
Siz sonra onların isimlerini bize verebilir misiniz? Ben bir teşekkür edeyim onlara.
Tabii hay hay. Hay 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 hay.
İrtibat şeylerini de verin.
Hay hay.
Eyvallah. Teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Getirdik. Biz de şu balkondan e, halkımıza e, hitap ettik. Burası böyle bilmiyorum ama ben hiç hayatımda o kadar kalabalık görmedim o gece. E, o on beş Temmuz darbe hainlere karşı.
Allah razı olsun. Hainlere karşı. Milli Güvenlik, evet.
Ali Lütfen. İyi abim.
O, o bu yatağında da kaymakamlık yapmış.
Ha, senin.
Kendisi Trabzonlu.
Seferihisar kitabı.
Bana verdiği o...
<laughs> İşte bu üretiliyor. E, tabi bunlar e, e, hatıra niteliğinde işte Fatih'in kılıcı, Kanuni'nin kılıcı.
Hmm. O üslupta yapılmış değil mi?
Ha, o şekilde yapılmış.
Hmm.
E, bu e, piyasaya sürdükleri devamlı seri üretim yaptıkları her ebatta.
Hmm. İstedi bunu. Var mı böyle? Tamam.
Hepsi yatağın yapılıyor. Hepsi yatağı.
Hepsi özel. Tamam.
O sürmene de bizden alır ağır olarak.
Öyle mi? Aa, ben bilmiyordum.
Tabii tabii.
Tamam.
Bu e, konusu yani içinde Denizli geçen her kitabı biz basıyoruz.
Hmm.
Burada gördüğünüz tüm kitaplar Denizli ile ilgilidir.
Evet.
Denizli ile ilgili.
Hmm.
Bunlar tabii otuz kırk elli yıl sonra daha da değerli hale gelecek.
Hmm.
Ee, mesela bu Fahri Akçakoca e, Kurtuluş Savaşı'nda yani İngiliz Kemal diye tabir edilen şey var ya, girip siz cephanelerini patlatan Denizli bir büyüğümüz, onunla ilgili kitaplar.
Evet. Hmm.
Bu de, de, valimiz göstermiştir, anlatmıştır.
Evet, onu Sayın Valim gösterdi bana.
Ha, o günkü müftümüz alıp Bayramyeri Meydanı'na getiriyor.
Evet, evet. Evet.
Orada bir fe, ha, fetva veriyor.
Üç, üç taş. Evet.
Yani fa, farz-ı ayındır diyor, mücadele edeceksiniz diyor. Hiçbir yeriniz yoksa yerden üç taş alın, silahınız topunuz olmayabilir, üç taş alın atın diyor.
Hmm.
Denizi işgale uğramıyor. Yani Denizli ecdadımız fetihten sonra hiç işgale uğramamış.
Evet.
Şu oldu el şeyleri.
Bunu kim şey yapmışlar?
Bu
Hmm, çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık.
yatağınla ilgili mesela kitap mesela.
Hmm.
Yatağın kitabı. İşte bu tür şeyler olduğu zaman biz şey yapıyoruz. Ücretsiz basıyoruz Denizli Büyükşehir Kültür Yayınları var.
Çok güzel, evet. O çok önemli. Hmm.
Bu da yaptığımız projeler, kayak merkezi falan var bizim.
Ama
Ee, Denizli Kayak Merkezi.
evet.
Ha. Ege'nin, Ege bölgesinde e, tek.
Tamam.
Bu da
İsmi sadece öyle mi gidiyor? Denizli Kayak Merkezi.
Denizli Kayak Merkezi diyoruz. O Bozdağ diye bir yer var ama Bozdağ başka yer olunca karışıyor.
Ha, tamam.
Çok müstesna bir yer.
Ha.
Ee, yani çoğu yerden aslında çok çok başkanımın girişimiyle bir tesisleşme olursa böyle e, otel.
Şehir, denizin yukarıdan görüntüsü.
Hmm.
Teleferikle çıkıp şehri görebiliriz. Yukarıda yaylamız var. Burası mesela rakım dört yüz. Çıktığımız yer bin dört yüz.
He.
Kayak merkezi iki bin metre.
Bura dört, Denizli dört yüz değil mi?
Yani değişiyor işte iki yüz elliden başlayıp altı yüz elli arasında. Ama şu an bulunduğumuz yer dört yüz civarında.
Çıkıyor. Hmm.
Böyle yağmur suyu hatlarımız var.
Çünkü hmm, o çok iyi bir rakam.
Şeyimiz var. Yatırımlar diyor. Burası tabii. Bu da parklarımız.
Hmm.
Güzel parklarımız.
Ha, bisiklet yolları falan o çok önemli.
Parklarımız var.
Doğa, hepsi.
Sen de görmüşsünüzdür. Ee, şurada şehit evimiz var. Üst geçit geçince bu hilal ve yıldız koyduk buraya böyle.
Hmm, Allah razı
Böyle
Allah razı olsun.
olsun.
bir tasarım yaptık.